Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bildiğiniz üzere ben namı değer Chavo. Hasan'ın yeni oyununu deniyoruz. Yani bu orospu evladının zaten çıkmayan oyunu kalmadı. Biz de her zaman takibindeyiz reisimizin. Şu Day at the Race diye at yarışı bir oyunu var dostlar. 43.000 TL tertemizinden bakiyemiz var. Ben bu 43.000 TL'nin şöyle zınk diye baba bak zınk diye 25.000 TL'sini direkt harcayacağım. 25.000 TL bakalım bize ne verecek. Daha oyunu hiç şey yapmadım, zorlamadım. Direkt YouTube'a içerik çıksın diye 25.000 liralık alacağım. Bakalım direkt ne ödeyecek kanka. Hadi ver bakayım. Tiplere baksana kanka, atam ata binmiş orospu evladı ya. Ne diyor? Bir tencere seç. Kanka burada Bonnie kral ya. Bonnie bacısını siker. Ha, yine mi seçiyoruz? Baba Blizzard da iyi. Pearl'ü götürür. Phantom'i de ve giderler. Ne yaptık kanka? Hadi bakalım. Kanka bu oyun, yani bu oyunun yenisini çıkartıyorsun kardeşim, eyvallah. Ama versiyon aynı yani kanka. Sadece görüntü değişik baba. Baksana bak, sadece görüntü değişik amına koyayım. Bir tane Hasan gelse topluyor işte. Allah billahi var ya, bu pragmatik iyice kafayı yedi amına koyayım ya. Hadi oğlum bir Hasan gel de uzat bari be. Reisim. Reisim iki tane gelirsin aynı anda. E sen orospu evladısın kanka. Sen orospu evladısın.